Bugün burada berber esnafının sorunlarını dile getirmek için bulunuyorum. Ankara Berberler Odası'ndan bana bir mesaj geldi. Derdim yani siyaset yapmak, polemik filan değil. Bizlere belediyeden cep telefonlarımıza bir link geldi. Bilgilerimizi yazdık, IBAN no dahil. Sözde hesaplarımıza para yatırılacaktı. Sayın Yavaş bu konuda sözünü tutmadı diye esnaftan gelen bir serzeniş var, şikayet var. Biz oda olarak 3000 berber kaydını verdik. 3000 berberden 50 tanesine ya geldi ya gelmedi ve sonra iptal oldu.
3377 berber ve kuaföre mesaj atılmış. Bunun mesajların iletildi raporunu alabilirsin. Bunlardan 1807 kişi başvurmuş. Bunların tamamına da 500 lira yatırılmış. Böyle kara çalmaya gerek yok yapılan güzel bir işe. İsimli Berber Odası Başkanı Sezai Kara.
Bizim 3000 tane üyemiz var. 3000 tane üyemizin telefon numaralarını belediyeye teslim ettik. Burada belediye ile görüştüğümüzde 1800 küsür tane başvurunun olduğu söylendi.
Evet.
Bizim üyemizin hepsinin bilgilerini ayrım yapmaksızın teslim ettiğimize dair bizim elimizde de belge var.
Kaç kişiye mesaj atılmış? Kaç kişi bize dönmüş? Kaçına da ne şekilde yardım yapılmış? Her şey resmi. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.